Ben de komünizm konusuna devam etmek istiyorum aslında. Küba'da geçmiş dönemde yaşanan ve komünizm hakim olduğu için insanların uğradığı zulümleri biraz hatırlatmak istiyorum. 1959 yılında Fidel Castro ve yani komünist rejim başa geçtiğinde insanlara, birçok kişi bilmiyor olabilir ama gerçekten çok büyük zulümler uygulandı. Şu an bile hala Castro'yu ve Che'yi büyük bir halk kahramanıymış gibi göstermelerin arka perdesinde aslında o perde aralandığında orada çok büyük bir karanlık gerçek yattığının farkına varıyoruz. Nasıl bir karanlık gerçek? Komünizmin vahşetle, kanla ve zalimlikle ayakta durduğunu görüyoruz. Komünizmi hiçbir şekilde insanları rahat ettirmeye yönelik, onların sosyal adalet çerçevesinde herkesin rahat yaşadığı bir ortama ilettiğini değil, insanları öldürerek, idam ederek, cezalar vererek, çok büyük vahşice katliamlar yaparak insanları ortadan kaldırdıklarını görüyoruz. Ve bunu da bakın neye dayandırıyorlar? Darwinizme dayandırıyorlar. Çünkü bunların hepsinin ana mantığında, sözlerini de okuyoruz zaten, yine hatırlatırız birazdan da inşallah. Hepsi Darwinist zihniyeti olduklarını itiraf ediyorlar. Darwin'in anlattığı, güçlünün ayakta kaldığı, insanların ezilmesi gerektiği, yaşlıların ve diğer sakatların, kendi fikirlerini söylüyorum ben tabii ki, kendi kafalarına göre ortadan kaldırılmaları gerektiği düşüncesindeler. Bu vahşice mantıkta da tabii ki insanları öldürmekten hiçbir şekilde rahatsızlık duymuyorlar kendi düşüncelerine göre. Haşa, Allah'a tenzih ederim. Allah'a inanmadıkları için, ahirete inanmadıkları için onların birkaç kişinin ortadan kalkması ya da milyonların, binlerin ortadan kalkması onlar için bir anlam ifade etmiyor kendi mantıklarında.
İstatistik diyorlar zaten sonra.
Tabii istatistik diyorlar dediğin gibi. O döneme baktığımızda da komünizm geldiğinde Küba'ya sanki çok mutlu, çok güzel bir ortam yaşanacak gibi gösterdiler. Che'nin posterleri, işte onun bir halk kahramanı olduğunu, Sovyetler de yardım etti zaten onlara. Küba'nın ayakta durmasına en büyük yardım edenlerden bir tanesi Sovyetler Birliği'ydi. O zaman onlar yardım etmeseydi zaten ne ekonomik yönden ne diğer yönden hiçbir şekilde rahatça başa geçemeyeceklerdi. Ama onların büyük desteğiyle, oradaki komünist rejimin büyük bir desteğiyle hemen komünist rejimi başa geçirdiler ve sonrasında işte katliamlara başladılar. 10 binden fazla kişi Küba'da idam edildi ve 30 bine yakın kişi de, şimdi anlatmak istemiyorum burada, gerçekten çok rahatsız verici ifadeler var, açıklamalar var. Mahkum edilerek cezaevlerinde çok büyük zorluklara ve vahşete maruz kaldılar. Kadın, çocuk, erkek, yaşlı hiçbir şey dinlemeden, suçu var mı yok mu ona da bakmadan. Ama bunu neye dayandırıyorlar? Değer vermiyorlar insana. İnsana saygı durmuyorlar. Onun karşısındaki insanın Allah'ın ruhundan üflediği, Allah'ın tecellisi olan bir varlık olduğunu düşünmüyorlar. Onu öldürmenin, ona zarar vermenin bir rahatsızlık duyacak bir durumu da kendilerinde kalmıyor tabii ki.
Sonunda ne oldu? Bakın işte o hak kahramanıymış gibi gösterdiği kişiler başa geldiklerinde komünist rejimi de uyguladıklarında köylü, çiftçi, işçi, sosyal adaleti getireceğiz derken onların tamamını vahşice katlettiler. Sonucunda hepimiz gördük bunları ve Küba'da yaşanan gerçekten insanların mutsuzluğunun, insanların zor durumda olmasının sebebi, en büyük sebebi komünist rejimin oraya getirilmesiydi inşallah.
İnşallah.